Büyükşehir Zabıtası olarak sosyal mesafe ve maske konusunda sizi uyarmak istiyoruz.
Halk sağlığının korunması amacıyla denetimlerini aralıksız şekilde sürdüren Konya Büyükşehir Belediyesi Zabıta Dairesi ekipleri, Kurban Bayramı öncesi koronavirüs salgını nedeniyle vatandaşların bayram alışverişlerini tedbirlere uygun gerçekleştirmesi için denetimlerini sıklaştırdı.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kolay gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar bu pandemi sürecinde iş yerinize gelen müşterilerinize sosyal mesafe maskesiz kesinlikle içeri müşteri almıyorsunuz.
Konyalıların sağlıklı bir bayram geçirmesi amacıyla Kültür Park, Zafer Meydanı, Kadınlar Pazarı ve çevresinde alışverişe gelen vatandaşlar ve esnaflara maske ve sosyal mesafe kurallarına uyulması yönünde uyarılarda bulunan ekipler, Büyükşehir Belediyesi Hayvan Park ve Pazar Yeri tesislerinde de kurbanlık hayvan satın almaya gelen vatandaşlara ve esnaflara kurallara uyulmasının önemini anlatıyor.
Tamam. 7200 ya. Yok, 400.
Ya
Amcalar, sosyal mesafe kurallarına uyuyoruz. Birer metre aramızı koyuyoruz.
Büyükşehir Zabıta bayram tatili boyunca şehir merkezinde 24 saat esasıyla mesaisine devam edecek. Vatandaşlar zabıtayla ilgili taleplerini 350 31 74 nolu telefondan iletebilecek.
Hanımefendi, lütfen maskeyi ağzımıza burnumuza yerleştiriyoruz. 1,5 metre mesafeyi koruyoruz.